Haftanın en çok konuşulanları ve atv ekranından sürprizlere yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen özel bir organizasyonda ekranların başarılı isim ve işleri ödülle taçlandırıldı. Aldığı ödüllerle törene damga vuran ATV'nin çok sevilen dizisi Kardeşlerim, yılın dram ve gençlik dizisi seçilirken yapımda Ömer karakteriyle beğeni toplayan Bilal Yiğit Koçak, yılın dram dizisi oyuncusu ödülünün sahibi oldu.
Beni bu ödüle layık gören herkese, kıymetli seyircimize çok teşekkür ediyorum. Yaptığınız işin değer görmesi, kıymet verilmesi bir aktör için çok kıymetli, çok anlamlı. Kariyerim boyunca da verdiğiniz kıymete layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, iyi akşamlar.
O işin öyle olmadığını sen de çok iyi biliyorsun ama gram umurumda değil. Tamam mı? Sana hesap da sormuyorum. Senden tek bir şey istiyorum. Şikayetini lütfen geri çek. Yaptığın yüzsüzlüğü kabullenemiyorum Süsen. Anladın mı? Sevgilim beni sırtımdan bıçaklamasını kabullenemiyorum. Yüzüme bakıp arkamdan iş çevirmeni kabullenemiyorum.
Kardeşlerimdeki Süsen karakteriyle popülaritesini arttıran ve izleyicinin gönlüne taht kuran Lizge Cömert, layık bulunduğu yılın çıkış yapan dizi oyuncusu ödülüyle kariyerinde emin adımlarla ilerlediğini bir kez daha göstermiş oldu.
Senin soruların bitti de mi eğlence peşindesin sen?
Hayır sevgilim ya, ben hiçbir şey çözmedim ki. İstemiyorum çözmek, sıkıldım. Sen de bir şey çözme, istemiyorum. Ben ilgilen hadi. Level'a nasıl geçtiğimizi arkadaş gayet net iyi biliyor Tolgacığım. İstersen sana anlatsın. Neyse ben sinirimi bozmayacağım. Sevgilimin yanına gideceğim de şimdi ona bir küçük sürprizim var. Görüşürüz.
Başarılarına bir yenisini daha ekleyen Cem Öğretir, geceden yılın haber sunucusu ödülüyle ayrılırken, Derya Taşbaşı'nın sunumuyla ekrana gelen Mutfak Bahane, yılın yarışma programı ödülüne layık bulundu.
Evet, herkese iyi akşamlar. Ben bu ödülü tabii ki de koca ekibim adına teslim oluyorum. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Biz kocaman bir aileyiz. Çok emek veriyoruz, çok çalışıyoruz. Bu da en güzel ödülü tabii ki de. Herkese iyi akşamlar.
Tamam. Sedef ablacığım, herkes bildiği işi yapsın.
Ne oldu?
Sana teşekkür ederim.
Ben rica ederim. Teşekkür ediyorum.
Sen tekrar yerine geçebilirsin. Yani kusura bakma ama seninkiyle bunun arasında uçurumlar kadar fark var.
Öyle mi? Peki.
Ela artık senden ne öğrendi, ne öğrenecek onu da bu hafta boyunca göreceğiz.
Güzel.
Tamam, simitleri doğradık. Şimdi üzerine yoğurt geliyor. Ela'cığım sen de buyur, yardımcı ol.
Yoğurdumuz.
Ne yapacaksın şimdi?
Sen onları söndür artık, herhalde pişmiştir. Yoğurdumu koyuyorum üzerine.
Kapat altını.